Audio Jungle. Audio Jungle.
Merhabalar, yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün hem sporcularımız, hem velilerimiz, hem de antrenörlerimiz için turnuva sistemlerini biraz inceleyelim istedik. Turnuvalar ulusal ve uluslararası olarak ikiye ayrılıyor. Ulusal turnuvalar, yani ülkemizde düzenlenen turnuvalar, bölgesel ve ulusal turnuvalar olarak ikiye ayrılıyor. Bölgesel turnuvalar hafta sonu, hafta içi turnuvaları dediğimiz turnuvalardır. Bunlar çok minik puanlar verir ve oyuncuların genel hazırlıklarını yapmalarına olanak tanır. Ulusal turnuvalarda yaz kupaları, kış kupaları, Türkiye şampiyonaları ve aynı zamanda milli takım seçmelerini kapsar. Oyuncular bir yaş grubunda e, turnuva oynamaya başladıklarında muhakkak bu e, turnuvaları takip ederler. sekiz yaşında bir oyuncu turnuva oynamaya mini sahadan ve kırmızı topla başlıyor. Bu turnuvaların asıl amacı katılım odaklı, herhangi bir ödüle bağlı olmadan e, yarışmayı, tenisi özendirecek, katılmayı özendirecek turnuvalardır. Daha sonrasında dokuz yaşına geldiğinde turuncu top ile e, midi sahada yapılan turnuvalar vardır. Bu turnuvalar da yine aynı şekilde aslında bölgesel bazlı olabilir fakat her turnuvayı farklı bölgelere ayırmak mümkün olmadığı için de ulusal bazda oynanabiliyor. on yaşına gelmiş bir oyuncu yeşil toplarla normal sahada artık normal turnuva düzenine geçmiştir. Ve normal e, turnuvalarını, yaz kupaları, kış kupaları, hafta sonu turnuvaları, hafta içi turnuvaları oynayabilir. Aynı zamanda on yaş için her senenin sonunda bir sene sonu turnuvası düzenlenerek o yaş grubunun iyi oyuncuları bir araya getirilir. Burada önemli olan oyuncunun düzenli, kaliteli turnuvaları oynamasıdır. Diğer yaş gruplarında, yani on iki, on dört, on altı, on sekiz ve büyükler yaş gruplarında yaz kupaları, kış kupaları, Türkiye şampiyonaları oynanır. Aynı zamanda on iki, on dört ve on altı yaşta milli takım seçmeleri yapılır. Bu milli takım seçmeleri turnuva şeklinde oluyor ve normal turnuva düzeninde puanlar veriyor. Gelelim uluslararası turnuvalara. Uluslararası turnuvalarda üç farklı organizasyon, hatta dört farklı organizasyon vardır. Bunlardan ilki on iki, on dört, on altı, hatta bazı on yaş gruplarını kapsayan Tennis Europe dediğimiz Avrupa Tenis Birliği'nin turnuvalarıdır. on üç yaşından itibaren de Uluslararası Tenis Federasyonu'na bağlı olarak on sekiz yaş altı turnuvaları yapılır. on sekiz yaş altı turnuvalarından sonra yine Uluslararası Tenis Federasyonu'na bağlı olarak Men's Circuit ve Women's Circuit denilen e, profesyonel seriye hazırlık turnuvaları olur.
Bu turnuvalar, e, sistem olarak oyuncuları profesyonelliğe hazırlar ve aynı zamanda bu turnuvalardan, e, kolejlerde oynayacak oyuncular belirlenir. I T F Junior Circuit, I T F Men's Circuit turnuvalarıyla birlikte oyuncular muhakkak, e, bir yol ayrımına girerler. Ve bu yol ayrımında, e, erkekler ayrı bir kategoride, yani A T P kategorisinde, kadınlar ayrı bir kategoride, yani W T A kategorisinde yarışmalarına devam ederler. A T P ve W T A kendi içlerinde çok farklı iki organizasyona sahip. Bu organizasyonlar Grand Slam'lerde özellikle birleşmekle beraber bu Grand Slam organizasyonu deniliyor. Bu Grand Slam organizasyonuyla, e, çalışmalarına devam ederler. Bildiğiniz gibi dünyadaki en büyük tenis turnuvası organizasyonları aslında Grand Slam'lerdir. Grand Slam'lerin üzerinde de Davis Cup dediğimiz takım müsabakaları, Fed Cup dediğimiz takım müsabakaları yer alır. Aslında oyuncular başlangıçtan ileri düzeye kadar bu turnuva sirkülasyonunu, e, takip ederler. Bu, bu turnuva sirkülasyonunda özellikle sıralama dediğimiz, ranking dediğimiz bir sistem var. Turnuvalar ve kazandıkları maçlar bazında oyuncular puan kazanırlar. Ve bu puanlar elli iki hafta sistemine göre sistemde tutulur ve sizin, e, oynadığınız turnuvalar, e, ve kazandığınız maçlar bazında sıralamanız değişir, gelişir veya azalır. Dolayısıyla buradaki bir yarışma, buradaki bir yarışma sistemi, e, sizi turnuva oynamaya teşvik eder. Dolayısıyla sizin aslında küçük yaştan itibaren hem veli olarak, hem antrenör olarak, hem de oyuncu olarak bu turnuva sistemini iyi bilmeniz, iyi algılamanız ve yol haritasını iyi çizmeniz gerekir. Bu çizdiğiniz harita bazında oynayacağınız maç sayısı, kazanma kaybetme oranı ve oynayacağınız turnuvaların bulunduğu bölgeler çok büyük önem arz ediyor. Bu turnuvaların seçimi çok önemli bir iş tenis antrenörleri açısından. Eğer bunu düzenli bir şekilde yapabilen, belirli düzeyde oyuncuları, belirli düzeyde turnuvaları oynatabilen bir antrenör oyuncusunu hızla sıralamada yukarılara taşıyabilir. Bunu iyi algılamak, antrenörlerin iyi görmesi ve, e, velilerin inanması gerekiyor. Bu düzen devam ettiği sürece oyuncuların belirli bir klasmanın üzerine, belirli bir sıralamanın üzerine çıkmaması mümkün değil. Sadece orada oyuncuların teknik gelişimlerinde, taktik gelişimlerinde aynı düzeyde devam ettirebiliyor olmaları gerekiyor. Yani oyuncu teknik olarak hazır olmadığı halde bir on sekiz yaş I T F Junior turnuvası oynuyorsa bu oyuncu bu turnuvadan çok büyük zararlarla, e, dönebilir.
Tam tersine oyuncunun seviyesi çok yüksek fakat hala lokal turnuvalarda kalıyorsa oyuncu yine bu işten zarar görebilir. Dolayısıyla da burada dikkat etmenizi çekmek istediğim şey turnuva seçimi. Turnuva seçimi için ilerleyen günlerde daha geniş kapsamlı bir video çekmeyi düşünüyoruz. Bu videoda size turnuvaların genel akışını, sıralamayı ve sıralama sonucunda gelebileceğiniz noktaları anlatmaya çalıştım. Bu konuda çokça soru e, geleceğini düşünüyorum. Çünkü e, oyuncular sadece antrenmandan ibaret değil. Turnuvalar bizim en önemli özelliğimiz. Bu seniorler için de aynı şekilde, performans oyuncular için de aynı şekilde turnuva seçimini önemli kılıyor. Dolayısıyla da turnuvaların bütün bölümlerini iyi algılamak, iyi görmek ve onlar için iyi çalışmak gerekiyor. Bu bir başlangıç olsun. Turnuvalarla ilgili genel bir bilgi vermiş olayım. İlerleyen günlerde hem turnuva seçimi hem de bu turnuvalara nasıl başvurularını yaparız, nasıl takip ederiz? Çünkü bu konuda da çok hatalar yapılıyor. Özellikle de turnuva takibi ve başvuruları ile ilgili sonra e, oyuncular mağdur oluyor. Oyuncular istedikleri turnuvaya, hazır oldukları turnuvayı oynayamıyorlar. Bu konuların önüne geçmek için, sizlere de yardımcı olmak için nasıl daha kolaylıkla takip edersiniz? Bununla ilgili bir video çekeceğiz ve devamında da e, vuruş seçimleri gibi turnuva seçimlerini de özel olarak ayrı bir şekilde bir noktaya koyacağız. Yeni videolarla karşınızda olacağız. Takipte kalın, abone olmayı unutmayın kanalımıza. Görüşmek üzere.